Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle beraber WEEX borsasını inceleyeceğiz. Başlıktan da fark etmişsinizdir. Elon Musk'ın yatırım yaptığı borsalardan bir tanesi. Sizlere WEEX borsasından yaklaşık dört beş ay önce bahsetmiştim. O zamanlar bu kadar fazla etkinlik yapmıyordu. Biliyorsunuz arkadaşlar, tekelleşmenin karşısında Amerika Birleşik Devletleri çeşitli yönlerde farklı ülkelerin borsalarına yatırımlar yapıyorlar. Çünkü kripto piyasalarının tek bir el altında birikmesini istemiyorlar. O yüzden Elon Musk'ın yatırım yaptığı borsalardan bir tanesi olan WEEX'i bugün sizlerle paylaşacağım. Ve inanılmaz etkinlikler sizleri bekliyor. Trade yapmayı seviyorsanız farklı etkinlikler var arkadaşlar. Uzun vadeli yatırımcıysanız, hold ediyorsanız farklı etkinlikler var. Launch pool'ları seviyorsanız, launch pool'lara katılıyorsanız onlar için de etkinlikler var. Sizlere hepsini anlatacağım. Ayrıca yüzde otuz indirimli referans linkini de aşağıya bırakıyorum. Referans linki üzerinden kayıt olduğunuzda indirimli komisyon bonusu kazanmış olacaksınız. Bununla birlikte Crypto Mask kanalına özel yapılmış olan etkinliklerin hepsine katılabileceksiniz. Borsayla bir anlaşmamız da var. Onu da sizlere söyleyeyim dostlar. Şimdi hemen gelelim buradan genel olarak e, sisteme bakalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle Spin to e, Win diye bir bölüm var burada. Burada üç gün süresi var hala bu etkinliğin. Hacim yaptıkça sizlere çevirme hakkı veriyor. Bu çevirme hakkı karşılığında arkadaşlar farklı tokenlar kazanabiliyorsunuz. V-Launch otuz birinci e, session var burada. otuz bir kere adamlar V-Launch adı altında Launch Pool yapmışlar. Şöyle göstereyim tekrar sizlere. Burada arkadaşlar Launch Pool'ları gerçekten çok çok güzel kazandırıyor. Ben zaten uzun zamandır katılıyorum. Bunu ekstradan anlatacağım size. Yine Welcome Bonus var. Welcome Bonus'u da sizlere göstereceğim. Şurada ekstradan. Aynı şekilde arkadaşlar W X T borsanın kendi token'ıdır. Bu token üzerine de çokça duracağız. Bunu da tuttuğumuz zaman airdrop kazanıyorsunuz ve e, yapılan tüm trade işlemlerinden yüzde elli daha az komisyon ödüyorsunuz. Onun bilgisini de vereyim sizlere. E, yine şurada V-Launch otuz ikinci session açılmış. Onu da görebiliyorsunuz. Onu da açalım bir taraftan. E, Deposit Get Free W X T var arkadaşlar. Burada yine bir yarışma var. Bu yarışmadan da W X T kazanabileceksiniz. Ve arkadaşlarınızı davet ederek de yüzde elliye kadar komisyonlar kazanabiliyorsunuz. Benim sizlere verdiğim link indirimli bir link arkadaşlar. Özel oluşturulmuş bir link. O yüzden bununla kaydolduğunuz zaman standart olarak kaydolduğunuzdan yüzde otuz daha indirimli, e, komisyon bonusu kazanmış olacaksınız. Yine siz de sonrasında isterseniz kendi arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ama onlar indirimden yararlanamazlar. İndirim olması için bizim referans kodumuzda kayıt olmanız gerekiyor. Onu da sizlere söyleyeyim.
Şimdi şöyle arkadaşlar, şuradan hemen B E T token'ı görüyoruz. Ee, şöyle farklı ödüller mevcut. Minimum bin tane W X T commit etmeniz gerekiyor katılmak için. Maksimum beş yüz bin W X T commit etmeniz gerekiyor. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Nasıl commit ediliyor, W X T token nasıl alınıyor, geleceği var mı yok mu diye hepsinden bahsedeceğim sizlere. Burada yine farklı e, WeLaunch bilgileri mevcut. Şöyle gelelim, hatta şuradan göstereyim sizlere. WeLaunch bölümüne tıklarsak daha kolay gideceğiz. Şu an arkadaşlar Ongoing Projects olarak iki tane proje gözüküyor. Şurada yine e, görmüş olduğunuz gibi on bin tane M S N token dağıtılacak. Commitment e, üç gün sonra bitiyor. Burada da dört gün sonra bitiyor ve sekiz bin tane de A R T token dağıtılacak arkadaşlar. Bunlara commit W X T diyerek katılmanız gerekiyor. W X T'leri e, bir gün öncesinden almış olmanız gerekiyor. Yani yirmi dört saat boyunca W X T'leri tutmanız gerekiyor ki committable olabilsin. Yani commit edilebilsin W X T'ler. Onun bilgisini sizlere vereyim. Burada bakın iki tane pool var. Bu iki pool'a katılıyorsunuz ve havadan airdrop olarak tokenlar sizin hesabınıza geliyor. Onu da e, söylemiş olayım. Previous Projects var burada, bakın arkadaşlar otuz beş tane proje dağıtmış adamlar. Burada zaten görebiliyorsunuz, bakın on bir yirmi altı, on bir yirmi üç, on bir yirmi bir hep yakın tarihli e, projeler var. Günlük olarak proje paylaşmışlar açıkçası. Çok fazla proje var ve çok fazla token dağıtıyorlar. Hepsini de arkadaşlar ücretsiz olarak dağıtıyorlar aslında. O yüzden buradan e, gerçek manada para kazanabilirsiniz. Bu WeLaunch tarafından risk almadan, e, trade etmeden para kazanabilirsiniz. Buradaki tokenların birçoğu belki size e, direkt olarak tanıdık gelecekler. Çünkü meme token e, sezonundayız. E, yavaştan boğa sezonuna girdik. O yüzden bu noktalar e, bizler için değerli olacak. Tekrar tekrar söylüyorum. Şurada mesela ongoing'ten hemen bakalım. Commit dediğimiz zaman toplamda ne kadar yatırılmış? Total committed arkadaşlar üç yüz yetmiş sekiz milyon W X T var. Ee, dört yüz seksen sekiz milyonda yatırılabilir W X T var. Herkes katılmamış görmüş olduğunuz gibi. Total committed olan kısım bu. Daha sonrasında e, tokenlar mesela burada yirmi altısında başlıyor arkadaşlar. on iki ayın birinde hemen e, dört gün sonra dağıtılıyor. Listing zamanında yine aynı gün içerisinde on dört otuzda yapılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir bölüm burada mevcut. Yani WeLaunch bölümü sizlere gerçekten kazandıracak bir bölüm.
Bununla birlikte spot tarafında ben size ee, şöyle göstermek istiyorum. Hatta market tarafından göstersem daha hızlı olacak. Spot tarafında e, W X T bölümü var. Bakın şu kısımda arkadaşlar. Buranın fiyatı e, on altı sent civarlarında. Ben sizlere bu token'ı ilk tanıttığım zaman e, sıfır nokta sıfır on altı değil sıfır nokta sıfır sıfır dokuz civarlarındaydı. O yandan bu yana zaten arkadaşlar yüzde altmış civarında W X T kendi başına arttı. Ki gidecek daha çok yolu olduğunu düşünüyorum. Şöyle sizlere grafiğini de göstereyim. Şöyle günlük grafik, bu uzun süreli bir grafik arkadaşlar. Ben e, size Ağustos aylarında yine tabii dediğim gibi videoları çekiyordum. Şöyle e, sıfır nokta sıfır birden sıfır nokta sıfır on altıya yükselmiş bir token'dan bahsediyoruz şurada. Ve size birçok kolaylığın kapısını açan bir token. Birçok airdrop'a, e, V-Launch'a katılmanızı sağlayacak, e, bir token. Onu da söyleyebilirim. Burada arkadaşlar, e, yine New User Reward bölümü var. Bu kısımlarda da, e, yine arkadaşlarınızı davet ederek veyahut da benim kodumdan davet olarak, e, direkt olarak yapmış oldukları işlemlerde, e, burada belirtilen miktarları kazanabiliyorlar. Futures Trading yapmaları gerekiyor. beş bin dolar veya fazlasına on U S D T veriyormuş mesela. on bin dolar üzerine on beş U S D T gibi farklı rakamlar var burada. Bakın Future Trading Volume elli bin, e, pardon beş yüz bin dolar olduğu zaman yüz U S D T veriyormuş. bir milyon olduğu zaman yüz elli U S D T veriyormuş. Bunlar, e, arka arkaya kazanabilir ödüller. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani beş yüz bin yaptınız yüz alıyorsunuz. bir milyona çıkarttınız yüz elli onun üstüne alabiliyorsunuz. O şekilde kümülatif giden bir sistem mevcut. Yine, e, Main Character Energy diye bir tane token aynı zamanda burada, e, V-Launch'ta mevcut. Bu şekilde bir borsa. E, yakın zamanda gerçekten kendini kanıtlamış bir borsa ki zaten Türkiye marketinde çokça ismini duyacaksınız. Bizimkiler Elon Musk'ın yatırım yaptığını duyduğu zaman da referans kasmak için yine bir sürü videolar çekecek. Ama, e, söylediğim şey şu arkadaşlar, ben gerçekten çok eski bir partneriyim borsanın. Evet, yeni yeni palazlanacak, canlanacak, güzel noktalara gelecek. Ee, burada dostlar önemli olan referans linkini kullandığınız linkte indirimli referans linki olması. Ben size bu linki sağlıyorum.
E, sizin karınıza olacak bir özellik sizlere sunuyorum. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Üye olacaksanız muhakkak benim linkimden üye olun. Bu şekilde bir durum söz konusu. Aynı şekilde dediğim gibi yani W X T token'ın geleceğinden de çok umutluyum. Aldığı yatırımlar sayesinde çok daha hızlı bir şekilde ilerleyecek. Yine zaten insanları hold etmeye yönelttiği için, e, zamanla çok daha güzel noktalara geleceğini sizlere söyleyebilirim. E, güzel paralar kazanacağız WEEX borsası üzerinden. Benim de aktif olarak kullandığım bir borsa zaten ki daha fazla kullanmaya başlayacağım. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.